Tarif Sokağı'ndan Hürrem Gözü Tatlısı tarifi. Hürrem Gözü tatlımızı yapmak için ilk önce kivili bitkisel jelimizi 2 su bardağı kaynamış suyun içinde çözülene kadar karıştırıyoruz. Paket üzerinde 2,5 su bardağı kaynamış su yazsa da 2 su bardağı kullanmanızı öneririz. Tatlımızı yapmak için kullanacağımız kasemizi hafifçe ıslatarak tatlının daha kolay çıkmasını sağlayabilirsiniz. Daha önceden dilimlere ayırdığımız kivilerimizden birer dilim kasemize koyuyoruz. Ardından bitkisel jelimizi kivilerin üzerini kapatacak kadar koyuyoruz. Kaselerdeki jel biraz soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıp en az 15 dakika buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Muhallebisi için 1 litre sütü, 1 su bardağı unu ve 1,5 su bardağı şekeri bir tencereye alıyoruz. Un, süt ve şekeri sürekli olarak karıştırıyoruz. Ardından bir paket vanilyayı da ekleyip karıştırma işlemine devam ediyoruz. Muhallebimiz koyulaşıp göz göz olana kadar sürekli karıştırıyoruz. Tencereyi ocaktan alıp 1 yemek kaşığı tereyağını ve 1 paket vanilyayı da ekleyip içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Muhallebimizi en az 20 dakika soğumaya bırakıyoruz. Ilıyan muhallebiyi daha önceden soğumaya bıraktığımız jelin üzerini dolduracak kadar koyuyoruz. Ve en az 2 saat buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Tatlıyı çıkartmak için kenarlarından hareket ettiriyoruz. Tatlı çıkmazsa meyve bıçağıyla kazıyarak çıkartabilirsiniz. Aşağı yukarı sallayarak da tatlının düşmesini sağlayabilirsiniz. Hürrem gözü tatlımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.